Sivrisineklerden rahatsız oluyor.
Hem de çok.
Isırdığı zaman sabaha kadar insanın kaşıntısını yapıyor.
Fişlere takıyoruz onlardan. Her odada var efendim, öyle var. Önlemimizi öyle alıyoruz, rahatlıyoruz yani.
Sivrisinekler yazın kabusu. Çoğu zaman onları zehirli ilaçlarla alt etmeye çalışıyoruz. Ama o ilaçlar uzmanlara göre çok zararlı.
Aslında o kullandığımız kimyasal silahları evimizde kullandığımızı unutuyoruz. Yani sivrisinekler belki evimize girmiyor ama evimizde bizler ve başta da çocuklarımız olmak üzere küçük küçük zehirleniyoruz.
Mevsim yaz, sıcakta uyunmuyor. Bir de üstüne odanıza sivrisinek girdiyse sabahı zor ediyorsunuz. Ama sivrisinekten korunmanın bir yolu var. Üstelik doğal bir yöntem.
Şöyle göz kararı olarak aşağı yukarı kırk elli damla kadar limon yağını bir fısfısın içerisine koyup üzerine de su doldurduğumuzda işte yapmış olduğumuz bu limon yağı ve su karışımı çok güzel biyolojik bir sineklere karşı silahtır. Silah diyorum ama aslına bakılırsa ev ortamını çok güzel ferah ferah kokuturken sivrisinekler içinde yaşanmaz bir hale getiriyor.
Sivrisinekleri evlerden uzaklaştırmak için başka yöntemler de var.
Bu karanfilleri limonlara batırdığımızda ortaya çıkan çok özel.
Buraya kadar geliyor.
Evet, bu karanfil limon kokusu karışımı evimizi gerçekten çok güzel kokutacak ama başucumuza koyduğumuz bu adeta süslü bir obje durumundaki limon karanfil bize sivrisinekleri çok uzak tutabiliyor. Limonu dörde böleceğiz. Yayvan bir tabağın içerisine açıyorum. Bu çiçek gibi açılmış olan limonun tam orta yerine bir parça kuru nane koyuyorum. İşte bu güzel yenilebilir, içilebilir ekolojik ürünler evlerimize girmesini istemediğimiz sinekleri, sivrisinekleri, hatta fareleri, hatta hamam böceklerini evimizden uzak tutabiliyor.